إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebiran velhamdülillahi kethiran ve subhanallahi teala bukreten ve asila. Ve minel leyli fescud lehu ve sebbihu leylen tavila. Elhamdülillahi'llezî nezzelel furqâne alâ abdihi liyekûne lil'âlemîne nezîrâ. Ellezî lehu mulkus semâvâti vel ard ve lem yettehid veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulki ve halaka kulle şeyin fekadderehu takdîrâ. Fekul eyyuhel müezzin vel cema'a Allahu Ekber kebîrâ.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Elhamdülillahi'llezî ceale fis-semâi burucen ve ceale fîhâ sirâcen ve kameren munîrâ. Fesubhânel mütecelli alâ ibâdihi bil gufrâni fî hâzel yevmi's sa'îd ahmedu hamden cemîlâ ve eşkuruhu şükran cezîlâ. Fekul eyyuhel müezzin vel cema'a Allahu Ekber kebîrâ.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Derecâtin minhu ve mağfireten ve rahmeten ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullâhe ve ati'û, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz ve muhterem Müslümanlar, rahmet ve mağfiretiyle gönüllerimizi kuşatan, kul olmanın şuurunu ve ibadetin huzurunu bizlere bir kez daha yaşatan Ramazan-ı Şerif'i geride bırakmanın hüznü içerisindeyiz. Ama aynı zamanda üç ayları, mübarek geceleri ve on bir ayın sultanı, sultanını ihya ederek böyle kutlu bir bayram sabahına uyanmanın sevincini yaşıyoruz. Bizleri bayrama uğraştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramımız mübarek olsun. Değerli müminler, okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de O kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarında idiniz de o sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola eresiniz. Okumuş olduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizleri şöyle tarif ediyor. Bir mümin diğer bir mümin için adeta birbirini destekleyen bir binanın tuğlaları gibidir. Kıymetli müminler, bizler bu bayrama oruçlu günlerden, bereketli iftarlardan, uykusuz sahurlardan sonra ulaştık. Ramazan boyunca sadece Rabbimizin rızasını kazanabilmek umuduyla nefsimizle mücadele ettik. İmsakla başladığımız sabır imtihanını iftarın sevinciyle tamamladık. Teravihin birlik ve beraberliğinden, sadaka ve infakın serinliğinden nasibimizi aldık.
Kur'an tilavetiyle ruhlarımızı besledik. Mukabelelerle on dört asır öncesine giderken okuduk, düşündük, ibret ve istikamet edindik. Ramazan sayesinde az ile yetinmenin ve paylaşmanın değerini bir kez daha anladık. Nihayet ömür yolculuğumuzun en kıymetli duraklarından biri olan bayrama kavuştuk. Bugün Rabbimizin eşsiz ikramına şükretme, huzur ve mutluluğumuzu paylaşma zamanıdır. Aziz müminler, İslam'ın insanlığa rahmet olan değer ve ilkelerini, Müslüman olmanın şeref ve sorumluluğunu bayramlarda bir kere daha derinden hissederiz.
Altıyı. Burada altıyı, altıyı beş Altıyı yirmi üç geçiyor lan.
İmsakla nefsinin zaaflarına uzak duran müminler için bu bayram, iftarla gelen armağandır. Bayram, maddi ve manevi bir arınmanın ardından fıtrata dönüş, öze yöneliştir. Bayram, ibadettir, selamdır, duadır, sıla-i rahimdir, ülfettir, kardeşliktir. Bayram, dünya telaşından kimi zaman ihmal ettiğimiz büyüklerimizi, akrabalarımızı, dostlarımızı ve komşularımızı hatırlamaktır. Bayram, yetimlerin başını okşama, kimsesizlerin kapısını çalma, muhtaçların yüzünü güldürme, hastalarla hemhal olma zamanıdır. Bayrama sevinçle ulaşan her mümine bu sevinci elinden geldiğince yaymak ve yararlı, yaralı gönüllere merhem olmak yaraşır. Aziz kardeşlerim, Ramazan'ı fırsat, bayramı mükafat bilelim. Birbirimize sofralar, sofralarımızı açtığımız gibi gönüllerimizi de açalım. Küskünlüklere ve dargınlıklara son vererek güven ve samimiyet köprüleri kuralım. Önce biz adım atalım. Gelmeyene gidelim, aramayanı arayalım, kine, öfkeye, hasede, fesata sırtımızı dönerek birbirimize sarılalım. Gelin bu bayram anne ve babamızın duasını alarak cennete açılan kapılardan geçelim. Acısıyla tatlısıyla hayat imtihanını birlikte yüklendiğimiz eşlerimizin gönlünü yapalım. Yuvalarımızı sevindirip ailemiz için emek vererek Allah'ın rızasına erişelim. Değerli müminler, hususi davetiyle genç yaşlı, çocuk büyük, kadın erkek, zengin fakir, evli bekar bütün müminleri bayram sabahı musallada bir araya getiren sevgili Peygamberimize salat ve selam gönderelim.
Bayram namazıyla bütünleşmekten, bayram hutbesiyle aydınlanmaktan ve bayram tekbiriyle tazelenmekten ümmetin, ümmetinin hiçbir ferdini mahrum bırakmayan Peygamberimiz gibi biz de milletimiz ve ümmetimiz için çaba sarf edelim. Silahların gölgesinde bayram sevincini yaşayamayan, zulüm ve baskı altında inlerken imsakla iftarı ayırt edemeyen nice kardeşlerimizin kurtuluşu için Yüce Rabbimize dua edelim. Kıymetli müminler, gelin bu bayram innemel mu'minûne ihve, bütün müminler kardeştir ilahi tavsiyesine uyarak birlik ve beraberliğimizi pekiştirelim. Kendimiz için istemediğimizi kardeşimiz için de isteyerek kamil mümin olma yolunda yürüyelim. Aynı Rabbe, aynı kitaba, aynı peygambere iman ettiğimizi, aynı kıbleye yöneldiğimizi hatırımızdan çıkarmayalım. Hakiki anlamda bayramın, barışın, esenliğin ve adaletin bizim elimizde yeryüzünde kaim olacağını unutmayalım. Aziz ve muhterem cemaat, وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. Sana ölüm, ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyuran Cenab-ı Hakk'ın emrine uyarak Ramazan sürecinde elde ettiğimiz manevi kazanımları hayatımız boyunca devam ettirelim. Tıpkı oruçluyken olduğu gibi her daim Allah'ın koyduğu helal haram sınırlarına riayet edeceğimiz, kendimizi Kur'an'ın yoluna, İslam'ın ve insanlığın faydasına adayacağımız nice bayramlara erişelim. Bayramımız birlik, beraberlik ve kardeşliğimize, İslam coğrafyasının huzur ve selametine, insanlığın kurtuluş ve hidayetine vesile olsun inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Estaizu billah. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Fekâle Allahu Teâlâ azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammed ve alâ âli Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik alâ Muhammed ve alâ âli Muhammed kemâ barakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahümme varda an erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali zevi sıdkı vel vefâ ve ala bakiyetil aşireti mübeşşirat ve ehl beytil Mustafa ve anil ensâri vel muhacirin ve tabi'ine ila yevmil cezâ. Allahümme ğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel emvât birahmetike ya erhamer rahimin.